Canım gel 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 gel. Oh oh oh.
Dans ediyor vallahi.
Gel bakalım ya, bir gel hele bir gel.
Çocuklar bunları yakından nasıl alırız ya? Yapma ya. He, küçük bir tane alın gelin. O küçük yavruyu yakala. Bir tane.
Bir tanesi de bunların sesini çek abi bunların.
Heh. Heh. Yakaladık vallahi ya. Ay sağ olun. Geldim. Şunu bir yakın plan alalım.
Abi bir bak şunun güzelliğine Allah aşkına ya.
Ay mübarek ay. Vallahi ya ne kadar güzel ya.
Tabii bunu tüm köylerimizin adına kucaklıyoruz abi.
<laughs> Evet.
Yani herkesin adına kucaklıyorum bunu.
Ay mübarek.
Bırakmam abi, gel.
Hele bırakma hele dur ya, ben bunlardan arıyordum zaten. Vallahi bunları arıyordum.